Bugün inşallah Furkan Suresini okumaya çalışayım. 25. sure Furkan Suresi 1. ayetle 9 ayeti inşallah. 1'den 9 dahil. 1 ve 9 dahil. Evet, bismillah, okuyabildiğim kadar inşallah. Bir ile Türkçe mealini okumaya çalışayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın şanı ne yücedir ki alemlere bir uyarıcı olmak üzere kulu Muhammed'e selama Furkan'ı, kitabı, Kur'an'ı indirdi. Evet. Allah'ın şanı yücedir ki alemlere bir uyarıcı olmak üzere kulu Muhammed'e Furkan'ı indirdi. Evet. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Amenna. Şüphesiz. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Her şeyi O yaratmıştır. A'dan Z'ye aklımıza ne geliyorsa. Bütün insanları, bütün hayvanları, bütün bitkileri, bütün canlıları, bütün gökyüzünü, uzayı, her şeyi, bütün gezegenleri Cenab-ı Allah yaratmıştır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Mülk sadece O'na aittir. Çünkü yaratan O'dur, mülk O'nundur. Amenna. Şüphesiz. O bir çocuk edinmedi. O bir çocuk edinmedi. Mülkünde hiçbir ortağı yoktur. Mülkünde hiçbir ortağı yoktur. Her şeyi yaratmış ve bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Her şeyi yaratmış ve bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Şüphesiz. Amenna. Onlar Allah'ı bırakıp hiçbir şey yaratamayan, kendileri yaratılmış olan, kendilerine ne zarar ne de yarar verebilen, kendilerine ne zarar ne de yarar verebilen, öldürmeye, diriltmeye ve ölümden sonra yeniden canlandırmaya güçler yetmeyen bir takım tanrılar edindiler. Evet. Onlar Allah'ı bırakıp da hiçbir şey yaratamayan, kendileri yaratılmış olan ve kendilerine ne zarar ne de yarar verebilen, öldürmeye, diriltmeye ve ölümden sonra yeniden canlandırmaya güçler yetmeyen bir takım tanrılar, putlar icat ettiler kendileri de. Evet. Evet, maalesef çok çok acı. Allah'ı bıraktılar da kendilerine bir takım ilahlar, bir takım putlar edindiler. Bir takım kendi kendine icat ettiler kendi kendilerine. İnkar edenler bu Muhammed'in uydurduğu yalandan başka bir şey değildir. Bu konuda başka bir topluluk da ona yardımda bulundu dediler. Böylece haksız ve asılsız bir söz uydurdular. Yine onlar bu Kur'an öncekilerin masallarıdır. Başkalarına yazdırmış da sabah akşam kendisine okunmaktadır dediler. Böyle bir sürü iftiralar uydurdular. Bir sürü iftiralar uydurdular Efendimiz Aleyhisselam'a. Bir sürü iftira attılar.
De ki, onu göklerin ve yerin sırrını bilen Allah indirmiştir. De ki, onu göklerin ve yerin sırrını bilen Allah indirmiştir. Şüphesiz o çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Şüphesiz o çok bağışlayan ve çok merhametli olandır. Kullarına çok merhametli olandır, çok şefkatli olandır, çok acıyandır, çok esirgeyendir, çok bağışlayandır. Çünkü o yaratmıştır. O her türlü yaratmayı bilir. Amenna ve sadakna, şüphesiz. Yeter ki biz bir adım olalım, adım atalım, bir kul olalım, iyi bir kul olalım, namazımızı kılalım. Kimseye zulmetmeyelim. Kimse de bize zulmetmesin. Herkese iyilikte bulunalım. Herkese yardım edelim. Herkesle iyi geçinelim. Evet. Bir de bu peygambere ne oluyor dediler. Yemek yiyor ve çarşılarda geziyor. Kendisiyle birlikte uyarması için ona bir melek indirilmeli değil mi dediler. Yahut ona bir hazine verilmeli veya kendisinin ürününden yiyeceği bir bahçesi olmalı değil miydi? Yine o zalimler şöyle dediler. Siz ancak büyülenmiş bir adama uymaktasınız dediler. Bir bak senin hakkında neler, bir bak senin hakkında nasıl benzetmeler yaptılar da çıkmaza girdiler. Artık hiçbir yol bulamazlar. Evet. Evet. Furkan Suresi 1. ayette 9. ayeti okumaya çalıştım. Allah'ım kabul etsin inşallah. 9 ayet okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Daha nice nice razı olacağı güzel işler yapmaya cümlemize nasip etsin inşallah. Amin, amin, amin. Ya Allah, Bismillah.